Askeri teknoloji meraklılarını F-22 Raptor'a bu kadar hayran bırakan şey ne? Hadi detaylara inelim. Lockheed Martin, Boeing ve Pratt Whitney'in ortak eseri olan F-22 Raptor, ABD Hava Kuvvetleri'nin gurur kaynağı. Sadece bir kişilik mürettebatıyla bu canavar 19 metre uzunluğa ve 13,5 metre kanat açıklığına sahip. Güçle dolup taşıyor, her biri 16 tonluk itme gücü sağlayan iki Pratt Whitney turbofan motorla donatılmış. Bu bebek Mach 2.25 hızla, yani saatte 2414 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Menzili mi? Tam 3000 kilometre. Ama dahası da var. 20.000 metrelik tavan yüksekliği ve 9 ile -3.0 arasındaki G limitleri ile gerçek bir yüksekten uçan. Dişlerine kadar silahlanmış F-22, 20 milimetrelik bir Vulcan topu ve her türlü görev için mükemmel bir dizi füze ve bomba taşıyor. Etkileyici özelliklerine rağmen F-22 2009 yılında bütçe kesintileriyle karşı karşıya kaldı ve üretim sadece 187 adet ile sınırlandı. Üstelik sadece ABD Hava Kuvvetleri bu uçakları kullanma yetkisine sahip. Yani bir dahaki sefere bir F-22 gördüğünüzde modern askeri havacılığın bir harikasına baktığınızı unutmayın. Daha fazla harika bilgi için beğenin ve abone olun.